Evet arkadaşlar, fonksiyonlar 8. videosuna hoş geldiniz. Bu videomuzda arkadaşlar tek ve çift fonksiyonları işleyeceğiz. Artık tek ve çift fonksiyonları LYS sınavımızda bekliyoruz arkadaşlar. Deyip başlıyorum. F eksi x eğer fx'e eşit ise biz bu fonksiyonlarımıza ne diyeceğiz biliyor musunuz arkadaşlar? Yani bir fonksiyonun teklik ve çiftliğini bulabilmek için fonksiyonda x gördüğün yere ne yazacaksın? Eksi x yazacaksın. Fonksiyonda x gördüğün yere eksi x'i yazdığın zaman eğer eşitlik devam ediyorsa biz bu f'e ne diyeceğiz? Çift. Eğer x gördüğün yere eksi x yazdığın zaman fonksiyonun bize eksilisini veriyorsa biz bu fonksiyonlara da ne diyeceğiz? Tek fonksiyonlar diyeceğiz. Analitik düzlemde çift fonksiyonların grafikleri y eksenine göre simetrik. Tek fonksiyonların grafikleri de arkadaşlar orijine göre simetriktir. Bunu da unutmayalım. Şimdi arkadaşlar şöyle bir örnek veriyoruz. Y eşittir fx eşittir x kare. Bu fonksiyon tek mi çift mi diye sorulduğu zaman hemen x gördüğün yere ne yaz? Eksi x yaz. Eksi x'in karesi ne olacak? X kare. Yani fx f eksi x'e göre ne? Eşit. Eşit olduğu için biz bu fonksiyonlara çift fonksiyon diyoruz. Grafikten de görüyoruz arkadaşlar. Grafikten fonksiyonun bir kanadı y eksenine göre simetriktir. Karşı tarafta aynısı var bak simetrikliğin. Şimdi gx eşittir x küp ifadesinde ben g gördüğüm yere hemen ne yazıyorum arkadaşlar? Eksi x yazıyorum. O da eksi x küptür. Yani hocam şudur. G eksi x fx'in pardon gx'in neylisine eşittir? Eksilisine. O zaman ben bu fonksiyonlara ne derim? Tek. Tek fonksiyonlar orijine göre simetriktir. Bakın şu ifadenin orijine göre simetrikliği aşağıda gösterildiği gibidir arkadaşlar. A, B, C, D, E, F, G eleman reel sayı olmak şartıyla bir fx fonksiyonu tanımladım sana. A x üzeri 6, B x üzeri 5, C x üzeri 4, D x küp, E x kare, f x g. Şimdi eğer B, D, F sıfıra eşitse bakın. B, D, F yani dereceleri tek olanlar sıfıra eşitse sadece çift olanlar kalıyorsa biz bu fonksiyonlara ne diyeceğiz arkadaşlar? Çift fonksiyonlar diyeceğiz. Çift mi diyeceğiz, tek mi diyeceğiz? Çift diyeceğiz. Çünkü x üzeri 6, x üzeri 4, x kare ve sabit fonksiyonu kaldığı zaman x'lere sen negatif kısmını eksi x yazsan da hep pozitif yapıp eşitleyecektir. Eğer A, C, E, G Yani çiftler ve sabit. Niye hocam? Çünkü sabit de g çarpı x üzeri 0'dır. 0 olduğu için arkadaşlar x üzeri 0'ı biz yazmayız, 1 deriz ya. Sabitin önünde normalde x üzeri 0 vardır. Polinom olarak derecesi 0'dır. Burada da arkadaşlar yine çift olduğu için çiftleri atıyoruz. Çiftleri atıp sadece tekler kalırsa, tekler kaldığı zaman bu fonksiyonlar adımıza da biz ne diyeceğiz? Tek fonksiyonlar diyeceğiz. Unutmayalım arkadaşlar, sin, tanjant, kotanjant ve kosekant fonksiyonları tek fonksiyonlardır. Kosinüs ve kosekant, yani kosekant da zaten 1 bölü kos olduğu için arkadaşlar cos x fonksiyonumuz çift fonksiyondur. Okey. Trigonometride mesela biz kosinüsün içi eksi olduğu zaman kosinüs bu içindeki eksiyi yutar demiştik. Hatırlıyor musunuz? Öyle demiştik. Hatta kosinüse de kalkülüs kitaplarında bencil fonksiyon anlamına gelen terimler kullanılır. Yani içindeki negatiflikleri dışarı yansıtmıyor gibilerinden. Tamam. Hemen sorularımıza geçelim arkadaşlar. Fx tekmiş, gx çift fonksiyonmuş, f4 verilmiş, g1 verilmiş, fog eksi 1 nedir diye sorulmuş. İlk önce hemen işleme giriyorum. F altında g eksi 1'i mi soruyorsun sen bana? Evet. G eksi 1. Hocam g çift fonksiyonsa g1 eksi 4 ise fonksiyonda x gördüğüm yere bunun eksilisini yazdığım zaman eksi 1'in de değeri buna eşit olacak. Neden? Çift olduğu için. Demek ki g eksi 1'in değeri de kaçmış? Eksi 4. F tek fonksiyondur. O zaman f fonksiyonun içerisinde 4 yerine eksi 4 yazarsam, eksilisini yazarsam tek fonksiyon olduğu için eksi 6'ya eşittir. Çift olsa 6'ya eşit olacak. O zaman f eksi 4'ün değeri kaça eşit oldu arkadaşlar? Eksi 6'ya eşit oldu. Aşağıdaki verilen fonksiyonların grafiklerinin teklik ve çiftlik durumlarını inceleyiniz. Arkadaşlar x üzeri 4 ifadesinde x gördüğün yere eksi x yazarsan yine pozitiftir. Bak y eksenine göre bakın bir simetriklik sağlamış. Doğru mu? Y eksenine göre bir simetriklik sağlamış. O zaman bu fonksiyonumuz çift fonksiyondur. Burası tek bir fonksiyondur. Çünkü x gördüğün yere sen f eksi x yazdığın zaman burası eksi x üzeri 7'dir. Yani fx'in eksilisine eşittir. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar orijine göre simetriktir. Bu fonksiyonumuz da tektir. Bu fonksiyonumuz sabit fonksiyondur arkadaşlar. Sabit fonksiyonlar çift fonksiyonlar olarak değerlendirilir mi? Sabit fonksiyonlar çift fonksiyon olarak değerlendirilir mi? Evet, değerlendirilir. Çünkü neden? Y eksenine göre simetriktir bak gördüğünüz gibi. Çünkü sen örneğin hocam burası fx eşittir 2. Sen x gördüğün yere eksi x de yazsan sonuç yine 2 olacak. O zaman bizim şartımız şu değil miydi? Fx eğer f eksi x'e eşitse biz buna çift fonksiyon diyorduk. O zaman burası da ne olacak? Çift fonksiyon olacak. Öğretmenim fx eşittir x eksi 4 ifadesi. Bu yalnız x eksi 4 değil, x kare eksi 4 desek o da olmaz. Değil mi? Burası arkadaşlar burada bir hata olmuş. Bu fonksiyonumuz şu olacak. Fx kaç olacak? Söyle söyle.
Eksi 2 artı 2 çarpanları var. Baş katsayısı kaç? 2. Yani a çarpanında x kare eksi 4. X'e 0 verdiğimiz zaman a'nın önündeki ifadenin ne olması lazım? Eksi 1. Dolayısıyla fx ifadesi eksi x kare artı 4 olacak. Bu da arkadaşlar baktığımız zaman y eksenine göre diğer kırmızı olan kısım ne oldu arkadaşlar? Simetrik oldu. Çift fonksiyondur. Hocam biz bunu normalde x gördüğümüz yere eksi x yazarak anlayamaz mıyız? Anlarsın. Eksi eksi x'in karesi yine x karedir. Artı 4. X'inin birbirine eşit olduğunu görüyorsun. Bu da arkadaşlar fx eşittir mutlak x fonksiyonu çift fonksiyondur. Bakın görün y eksenine göre nedir ifademiz? Simetriktir. Ya da biz x gördüğümüz yere eksi x yazarsak mutlak değerin içerisindeki eksi x kısaca mutlak x mutlak değer eksi x'e eşittir sayısal değer olarak. O yüzden geri gel, o yüzden geri gel. Biz buna ne diyeceğiz? Çift fonksiyon diyeceğiz. Bir f fonksiyonunun grafiği y eksenine göre simetriktir. O zaman hocam bu f y eksenine göre simetrikse çift fonksiyondur. Okey. Fonksiyon çiftse f eksi x fonksiyonunu kaldır. Bunu gördüğün yere ne yaz hocam? Direkt fx yaz. Yani çift fonksiyonda arkadaşlar içindeki eksiği ne yapıyor? Yutuyor. Direkt f eksi x fx eşit oluyor. O zaman hocam buradan fx eşittir 3x kare artı 6 eksi 2 tane fx. Okey. F eksi x'i kaldırdım. Fx yazdım buradaki ifadeye. Eksi 2 fx, fx'in yanına geçecek hocam 3 fx olacak. Ve bu ifade 3x kare artı 6 olacak. İfadeyi komple 3'e böldüğün zaman fx ifadesinin değeri x kare artı 2 olacak. Okey. Bizden y eşittir fx fonksiyonunun grafiğini çiziniz diye sormuş. Yani x kare artı 2 fonksiyonunun grafiğini nasıl çizeceğiz arkadaşlar? X kare orijinden de 2 kat hemen yukarı çıkartıp fonksiyonun grafiğini çizmiş olacağız. Y eksenine göre de simetrik olduğunu görüyorsunuz. Fonksiyon tek fonksiyon ise, hocam tek fonksiyonsa f eksi x'i gördüğün yere ne yazacaksın? Çift olsa fx yazacaksın. Tek olduğu için eksi fx yazacaksın. O zaman eksi 3 fx 4 fx daha kaç yapar? Fx yapar hocam. Fx'in değeri demek ki 2x küp eksi x artı kaçmış? 7'ye eşit olacak. Doğru mu? Şuraya bakalım. Fx tek fonksiyonsa eksi 3 fx 4 fx fx yaptı. Okey. Sıkıntı var mı? Var. Aslında şu sabitin de olmaması lazım tanımlı olabilmesi için. Şuradaki 7'yi iptal ediyoruz arkadaşlar. Yoksa tek fonksiyon olmaz. Fx fonksiyon. Eksi 3 fx 4 fx değil mi? İnce bir nokta ama bu yok.
Yeni basımımızda yok arkadaşlar. Sadece 2x küp eksi x var. Şu 7 yok. Evet, onu hemen sileyim. Bir daha gözüme gözükmesin. Tanımı sağlamıyor çünkü. Al. Fx eşittir 2x küp eksi x bir tek fonksiyondur. Doğru mu? Okey. Benden f eksi 1'i sormuş. X gördüğümüz yere eksi 1 yazarsak eksi 1'in küpü eksi 2. Eksi 1 ile eksi'yi çarp artı 1. Cevabımız kaç olacak? Eksi 1 olacak arkadaşlar. Y eşittir fx fonksiyonu çift fonksiyon olduğuna göre. Hocam çift fonksiyonsa f eksi x gördüğümüz yere kaldır fx yaz. Tamam. Eksi fx. Diğer tarafa gönder. 3 tane fx eşittir x kare artı 1. F2'yi istemişsin. X gördüğün yere 2 yaz. 3'ü payda olarak at. 4 artı 1 5. Cevap da kaça eşit olsun? 5 bölü 3 eşit olsun. Reel sayılar kümesinde tanımlanmış fonksiyonun tek fonksiyonu. Biraz önce ifade ettim. Fonksiyon eğer tek fonksiyonsa çift olanları ne yapacaksınız? Sıfırlayacaksınız. Yani x üzeri 4'lü ifade burada çift var. Bir de sabit. Sabit ifade de x üzeri 0 diye düşünüp bunu da neye eşitliyoruz? 0'a eşitliyoruz. Dolayısıyla b'mizin değeri buradan kaç olacak hocam? 3 olacak. A eksi b artı 2. Pardon. Buraya a eksi b artı 2 ifadesini neye eşitleyeceğim? 0'a eşitleyeceğim. Hocam b gördüğüm yere hemen 3 yazarsam eksi 3, 2, eksi 1. A'mızın değeri kaç eşit olacak? 1'e eşit olacak. Hocam o zaman gerekli verileri bir yazalım bakalım ne olacak? A'ya 1 yazdık gitti. Değil mi? B'ye 3 yazdık gitti. Buradan 2x kaldı hocam. Zaten A eksi B artı 2 0'da fx demek ki 2x'miş. F5'i sormuş. X'e 5 yazarsak ifadenin sonucu kaç olacak? 10 olacak. Reel sayılar kümesinde tanımlı fonksiyonu çift. Çift fonksiyonsa bu sefer teklerin yani x üzeri 3'ün önü 0, x'in önü ne olacak? 0. Çift ve sabitler kalacak. O zaman hocam a buradan kaç oldu? Eksi 3. B buradan kaç oldu? 1. Yerine yazalım. Burası zaten gitti. Burası da gitti. B 1 ise 2 1 daha 3. 3x kare oldu hocam. Fx 3x kare oldu. A'mızın değeri eksi 3. B'mizin değeri 1. 2 eksi 3. 2 toplamı kaç yapar? Eksi 1 yapacaktır. F eksi 1'in değerini istiyorsun. F eksi 1, eksi 1'in karesi 1, 3, 3 eksi 1'den sonuç kaç olacak? 2. Aşağıdaki fonksiyonların tek veya çift olma durumlarını inceleyiniz demiş bize arkadaşlar. Şimdi biz bir fonksiyonun tekliğini çiftliğini incelerken x gördüğümüz yere ne yazıyoruz? Eksi x yazıyoruz. Eksi x yazarsak sin eksi x eksi sin x'tir ama karesi bunu yine sin kare x yapar. Tanjantın önüne eksi x geldiği zaman o eksiyi tanjant başına atar, eksi tan x olur, artı 2. Hocam bu fx, f eksi x'e eşit mi? Hayır. Eksilisine mi eşit? Hayır. Ne eksilisine ne kendisine eşit değil. Bu o zaman ne tek ne de çift. Biz bu tarz fonksiyonlara trans fonksiyonları diyoruz. Hatta transcendant diye geçiyor. Trans fonksiyonları.
Gerçi LYS mantığımızda arkadaşlar, lise müfredatımızda trans fonksiyonları kullanmıyoruz. Biz bunlara ne tek ne de çift fonksiyonlar diyoruz. X gördüğümüz yer arkadaşlar biz eksi x yazarsak sorumuzda 4 çarpı eksi x'in karesi eksi 6. Hocam çift ve zaten sabit var ise bu fonksiyon kesinlikle çift fonksiyondur. 4x kare eksi 6. Fx eşit olduğu için biz bu fonksiyonumuza ne diyeceğiz? Çift. Doğru mu? Buna ne tek ne de çift diyeceğiz. Burada arkadaşlar sadece tekler kaldığı için hiç denememize bile gerek yok. Biraz önceki mantıktan direkt tek fonksiyon deriz. Burada çift olduğu için sadece direkt çift fonksiyon deriz. Buraya bakarız arkadaşlar. Bu çift fonksiyondur, bu tek fonksiyondur. Olmaz. Her ikisi de olmadığı için tek fonksiyona dönüştürür mü? Yoksa hiçbir şey ifade etmez mi? Hemen göstereyim size. X gördüğümüz yere eksi x yazarsak, x'e eksi x yazarsak burası artı x. X gördüğüm yere eksi x yazarsam kosinüs zaten eksi yutacak. Bu bunun ne kendisine eşittir ne de eksilisine eşittir. Bu da yukarıdaki gibi trans fonksiyonudur arkadaşlar. Trans fonksiyonu ama dediğimiz gibi biz bu fonksiyonlara ne tek ne de çift fonksiyonlar diyoruz. Evet, fonksiyon verildiğine göre fx eğer çift ise demiş. Fx çift bir fonksiyonsa tekler sıfırdır. Yani b eksi 3'ü sıfırlayacaksan x'in önündeki d eksi 3'ü sıfırlayacaksın. B 3 olur hocam, D 3 olur. Topla 3, 3 daha kaç olur? 6. Fx tek fonksiyonsa bu sefer tek fonksiyonla çiftleri sıfırlayacaksın. A'mız buradan kaç olur hocam? 2. C artı 2'yi sıfıra eşitlersek C'miz kaç olacaktır? Eksi 2. Sabiti bu sefer sıfırlayacaksın. E'miz kaç olacak? 1. Artı 2 eksi 2'yi götürdü. Buradan da cevabımız kaç olacak? 1 olacak arkadaşlar. Aşağıdaki grafiklerden hangisi bir çift fonksiyondur? Arkadaşlar çift fonksiyon olabilmesi için y eksenine göre ne olması lazım? Y eksenine göre simetrik olması lazım. Y eksenine göre simetrikliği veren sadece D'dir. Bu orijine göredir. Bunun alakası yoktur. Doğru mu? Orijine göre mantığı var şu anda. Buradaki ifade direkt bak y eksenine göre simetriktir. Mesafeler hep eşit, bir ayna görevi görecek y arkadaşlar. Bu zaten x'e göre ne tek ne de çift bir fonksiyon. Aşağıdaki grafiklerden hangisi demiş arkadaşlar bir tek fonksiyon grafiği olabilir? Yani orijine göre simetrik. C. Biraz önceki soru mantığında. Burası arkadaşlar gözüken çift fonksiyon gibi y eksenine paralel gibi mi? Hayır, tam da değil. Çünkü buranın şu şekilde gitmesi lazım karşılıklı. Bu ne tek ne çift. Bu kesinlikle çift fonksiyon. Değil mi? Y eksenine göre simetrik. Bu ne tek ne çift. Bu neye göre simetrik? Arkadaşlar bu da çift fonksiyon. Neden çift? Çünkü y eksenine göre simetrik. Bu parçanın aynısı y ekseninin aynısının aynada görüntüsü gibi arkadaşlar. Diğer tarafta da eşit olduğunu görüyorsunuz. Okey. Şimdi arkadaşlar ne yapmış olduk biz? Tek ve çift fonksiyonların son sorusuna mı geldik? Son soru mu, bir soru daha var mı? Evet, son sorusuna geldik. Hemen bir çözelim.
Şimdi reel sayılardan reel sayılara tanımlı tek fonksiyon olmak üzere n f. F7 artı f eksi 5 40 ise f5 artı f eksi 7 nedir diye sorduğumda öğretmenim 40 40 diye cevap veriyorsunuz. Neden? 40 değil mi? Değil. Cevap eksi 40 olacak. Neden? Tek olduğu için. Çünkü f5 eksi f5 eşittir. Tekse. Doğru mu? F eksi 7 eksi f7'ye eşittir. F7'ye eşittir. Eksi parantezine aldığım zaman ifadeyi, eksi parantezine aldığım zaman f eksi 5 artı f7 ifadesine dönüşür arkadaşlar. Buraya biz 40 dersek ifadenin sonucu kaça eşit olacak? Eksi 40'a eşit olacak. Okey. Arkadaşlar 9. videomuzda artan ve azalan fonksiyonlardan devam edeceğiz. Lütfen sıkı çalışın. Lütfen. Bakın çok basit, çok net ifadelerle karşına çıkabilecek her tarzda soru tipini sana zaten çözdüm. Tamam. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kal, esen kal. Bir de ne yap biliyor musun? Mutlu olmayı da unutma. Tamam. Hadi bir şeyler atıştıralım, bir şeyler yiyelim, bir çay içelim falan. Kendimize gelelim. Ondan sonra artan azalanlıklara geçeceğiz. Tamam mı? Durmak yok.